Merhaba. Şu an günlük bir rutinimi yapacağım. Size göstermeye çalışacağım. Bu arada arabanın koltuğuna kılıf taktım. Şu şekilde. Bunlar vardı. Bir de vitesi şöyle yaptım. Bu yanlar şey olmuştu. Bozulmuştu şuralara. Derileri gitmişti. Ben de bu şekilde şöyle bir parça aldım. Şöyle şu parçayı değiştirdim. Bence gayet şık oldu. Bir de vitesi böyle kılıf taktırdım. Şimdi çıkıyorum. Ürünlerim var arka bagajda. Onları kargoya vereceğim. Ondan sonra da diğer işlerime devam edeceğim. Şimdi annemi bıraktım. Başka ne işim var? Ürünlere kutu alacaktım. Bir de ürünlere koli alacaktım. Beylikdüzü'ne geçelim. Önce kolileri alalım. Şu an, şu an Büyükçekmece'deyim. Şöyle görüyorsunuz. Bakın şu bölge buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Görünüyor mu? Deniz falan gözüküyor ama şu bölge Ağustos ayında epey bir yandı. Helikopter falan söndürmeye geldi bu bölgeyi. Ee, benim saydığım kadarıyla denizden su aldı. altı yedi sorti yaptı burada. Bakın şu bölge. Büyük ihtimalle şimdi orası da imara açılacak. Biliyorsunuz ki ülkemizde yanan yerler çoğunlukla imara açılıyor. O bölge kayan bir yer aslında. Oradan ev alacaklar varsa, imara açılırsa tavsiye etmiyorum. Yol bile sürekli kayıyor. Burası Beykent Adnan Kahveci bölgesi. Buralardaki binalar hep böyle yüksek yüksek. Bahçeleri var ama hepsi çok yüksek binalar. on dört on beş katlı. E bölgeden dolayı da hep sürekli böyle bu saatte bile, öğlen on ikide bile trafik var. Buradan böyle şimdi ben internette sattığım ürünlerimi kargoda zarar görmesin diye koliliyorum. Havalı naylon yapıyorum, sonra koliliyorum. Onun için koli alıyorum tanıdık dükkanlardan. Şimdi oraya gidiyorum. Bugün koli alma günü.
Bakın ne kadar yüksek binalar. Kağıtları geç gelmiş. O yüzden kolileri alamadım. Şimdi ne yapıyorum? Çikolata kutusu almaya gidiyorum. Dün sistemden alacağım kutulara giriş yapmıştım. Burada üçüncü matbaacılar sitesi var. Onun içinden hemen alacağım. Oradan da diğer koli alacağım yere uğrarım. Eğer orada koli varsa alırım. Yoksa buradaki kolileri yarın alacağım. Ama yarın başka işlerim de var. Bilmiyorum. <coughs> Bakalım. Umarım alabilirim. Bakın burası üçüncü matbaacılar sitesi arkadaşlar. Burada eğer bir girişimciyseniz veya bir şirketiniz varsa veya baskı düşünüyorsanız, ne bileyim bir yerde çalışıyorsunuz, baskı yapmanız gerek, özellik falan gibi değil, daha büyük şeyler. Burada matbaaya dair bütün firmaları bulabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Insert, afiş, bilmem ne, işte dergi, gazete, ambalaj. Çok büyük bir site burası. Buradan arkadaşlar her işinizi yaptırabilirsiniz eğer Beylikdüzü bölümündeyseniz, tarafındaysanız. Burası Haramidere'de. Birkaç yıldır açık. Buranın inşaatı da çok uzamıştı. Ama eğer burada değilseniz, işte daha İstanbul içindeyseniz orada da yine Topkapı'da matbaacılar sitesi var. Ben buradan şimdi böyle gidiyorum. Bu adamlar niye yolun üzerinden yürüyor? Bir de o var. Evet. Burada benim hemen bu katta benim yaklaşık iki senedir çalıştığım kolejim var. Kutucum var daha doğrusu. Kendileri epey bir güzel bir ticari muhabbetimiz var. Yani arkadaş gibiyiz, dost gibiyiz. Bu şekilde. Buradan böyle bir tur atıyorum. Bu arada abi buraya arabayla girebiliyorsunuz kapının önüne kadar. Yarım saat ücretsiz. Ücret vermek istemiyorsanız eğer daha uzun kalacaksınız. Buranın en üst katına çıkıp aracı otoparka park etmeniz lazım. O zaman da ücretsiz. Ama binada kal- yarım saat kalabilirsiniz en fazla. Burada oranın önü. Kim bu, bizim Cengiz mi?
Cengiz burada. Bizim arkadaş burada çalışıyor. Hemen onu da size şey yapayım. Ama gidiyor. Konuş konuş. Konuş, kayda alıyorum, konuş.
Ya kırarım bu kameranı, çekme çekme.
Konuş. Konuş, YouTube'a konuş kanka.
Ya konuşacağım şimdi öyle. Seni sevdiğimi söyleyeyim mi?
Söyle kanka, en sevdiğin müşteri kim?
Sensin.
Değil mi?
Seni seviyorum aga.
Allah Allah razı olsun da ar- arabaya çarpma istersen.
Arabaya çıkmak istiyorum. Tamam hadi.
Evet. Şöyle ne düştü ya? Şimdi otoparktan çıktım. Buradan böyle çıkış var. Ben oradan çıkayım. Öbür taraftan sonra çok dolaşıyorum. Oradan oraya gidiyorum. Oradan oraya. Bir anlam yok. Ben şuradan yine çıkayım. Esenyurt Köprüsü'nden döneyim. Şimdi kolileri aldım. Bir baktım bayağı şey üretmişler. Bir tane böyle bir tane oyun var. Yasaklı kelime mi böyle bir şey? Bilmiyorum. Aranızda bilen varsa. Onun böyle cep versiyonu falan çıkıyormuş herhalde. Onun kutularını üretiyorlardı. Ee, karton ama böyle kalın bir kutu. Şimdi hatta ben o kutuya benzer daha büyüğünü kendi ürünlerim için çalışıyorum. Mavi, e, şey pardon, kırmızı ve siyah rengini çalışıyorum dedim. Yani ona uygun bir tasarım yapıyorum arkadaşlar. Görsel kaç adet çikolata gelecek, işte o içine kaç tane böyle ürün sığacak, görsel nasıl olacak. Sonra görsel için fotoğraf çekiyorum. Çektikten sonra ben bunu Photoshop'ta falan düzenledikten sonra tabii ki satışa koyuyorum. Yapılacak modellerle birlikte, şeyle de kendi tescilli markamla birlikte bu alışveriş sitelerine koyuyorum. O sitelerde de bu arada benim puanım çok yüksek. Orada bulmak isterseniz Diva Çikolata olarak bulabilirsiniz. Şu anda Trendyol'da en son dokuz nokta sekizdi benim puanım. Ee, hem paketleme olarak dikkat ediyoruz, hem ürün kalitesi olarak dikkat ediyoruz. Yani iki senedir dikkat ediyoruz. Şu anda bir tane de, e, çok farklı bir tasarıma ait farklı bir tasarımla bir tablet çikolata çalışmam var. Ee, bunun paketini ben yapay zekaya yaptırdım. Hani bir taslağını, daha sonra Bunu en son halini düzenledim. O yüzden kullanın arkadaşlar yapay zekayı. Her yerde kullanın. İşinizde bile kullanabilirsiniz. Ben hatta herkes çok beğendi bu tasarımı. Bugünümüzdeki tablet çikolatalar gibi bir tasarımı yok işte, yok. Çok gerçekten değişik. Ee, web sayfasını ya da Instagram'ı takip ederseniz zaten yakın bir gelecekte görebilirsiniz. Şu an Haramidere'deyim. Yani çalışın arkadaşlar. Ben daha önce belli firmalarda çalıştım yıllardır, orada burada falan. Yani iyi de çalışsanız, kötü de çalışsanız, yani değerinizi firma, değerinizi bilen firmalar var ama değerinizi bilmeyen firmalar da var. Ee, çok fazla sadece yalakaları böyle insan yerine koyan firmalar da var. Daha sonra o yalakalar onları ilk terk edenlerden oluyor. Ben bunu defalarca yaşadım. Ben hiç öyle bir yalakalık yapan bir insan değilim. Olmadım da çünkü ben işimi yaparım. İşimi yaptığım için de kazanırım. Ee, ve bu yalakalar için de çoğu zaman bırakmışımdır. İki senedir kendi işimi yapıyorum. Hem kendi firmamla ürün satıyorum, hem işte turistlerle çalışıyorum, fotoğraf çekimidir falan öyle işlerde. Öyle geçimimi sağlıyorum. Şimdi bu şekilde böyle <coughs> bir de diğer dükkana gideceğiz. Orada bakalım koli var mı? Koli varsa onları alacağım. Yoksa tekrar Büyükçekmece'ye döneceğim. Oraya da sevkiyat gelmemiş ama ben yine de bir önceki sevkiyattan kalan beş tane koli vardı. Onlardan aldım, en azından bir işimi görsün. Bakalım. Bugünkü işim bitti. Yani dışarıdaki işim bitti. Evdeki tabii ki bitmiyor. Ofisteki bitmiyor. O devamlı bir iş. Şimdi geri dönüş yapacağım. Hafta sonu yoğun olacağım. Belki vloglar çekerim. Başka ilçelerde. Bu da böyle bir vlog olsun dedim. Arada işe yarar bilgiler verdiyse vermeye çalıştım yani. Şimdi Beykent'teyiz. Burada sağ tarafta Utopya mıydı? Evet, Utopya bir yer var.
Burada böyle araçlar falan var işte. Bunun bir benzeri bir Haramidere'de de var, Toryum'un yanında. Böyle iki tane araba satış merkezi var. Şurada iş merkezleri, burada işte Kristal Şehir, kimsenin sevmediği site. Kayarama'da ve TÜYAP Fuar Merkezi var. Buraya gelenler bilir. Metrobüsün de son noktası TÜYAP Fuar Merkezi'dir. Bakın şu an metrobüs kalktı. Beykent durağına gidiyor yani. Kalktı duraktan sonraki ikinci durağa. Sonra tabii ki bizim ilçeye geliyoruz. İlçemize girerken şöyle bir tabelamız var. Mutluluk şehrine hoş geldiniz. Vladimir City of Happiness. City of Happiness. Buradan gidiyorum.